Evet, hoş geldin tekrardan. Kazanım 37 soru 1 ile başlayalım. Cos 160 artı sin 110 ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bu tarz sorularda bak, bu tarz sorularda ifadeleri birbiri cinsinden yazmaya çalış. Biri cos, diğeri sin. İkisine de bak. Şimdi ben buraya ve şıklara dikkat et, genellikle 20, hani sin 20, cos 20, açılar 20'ye yakın. O zaman ben bunu şöyle yazayım. Cos 180 eksi 20 yazabilirim buraya. Değil mi? Buna ise yine 20'yi kullanalım. Sin 110 artı 110'u da 90 artı 20 şeklinde yazabilirim. Şimdi buraya dikkat et. 180 yani 160 ikinci bölgede. İkinci bölgede cos negatiftir. Eksi ve isim değişikliğine gitmez. Cos 20 oldu. Buraya bakıyorum. Sin 90 artı 20 yani 110. 110 ikinci bölgede ve sin burada pozitiftir. İsim değişikliğine gider. Gider. Pi bölü 2'ye bir şey eklersem isim değişikliğine gider. Ne olur? Cos olur sin. Eksi artı cos 20 oldu. Ve topladığımda da 0 gelir. Bu da hangi seçenekte? C seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Soru 2'ye bakalım. 2'de tanjant 225 eksi kotanjant 315. Toplamının değeri. Bu iki ifade biri tanjant biri kotanjant. Birbiri cinsinden yazmaya çalışalım. Yani birinin ismini değiştirmeye çalışacağız. Şöyle yapalım. Ben buna tanjant ne diyeyim? Mesela 180 artı 45 diyebilirim değil mi? Bunun ismi değişmiyor ama bunu değiştirmem lazım. Tanjant 180 artı 45. 180'e bir şey eklersem kaçıncı bölge? 180'e bir şey eklersem 3. bölge. 3. bölgede tanjant pozitiftir. O zaman işaret değişmez. 180'e bir şey eklediğimde isim de değişmez. Yine tanjant. Tanjant 45 oldu. Devam ediyorum. 315'i 270 artı 45 şeklinde yazabilirim. Ve 270'e yani 3 pi bölü 2'ye bir şey eklediğimde isim değişikliğine gider. 315 kaçıncı bölge? 4. bölge. 4. bölgede kotanjant negatiftir. Negatif olduğu için eksiyle çarpmam lazım. Eksi kere eksi oldu artı. Değil mi? Artı. Artı. İsim değişikliğine gitti. Buradan ne geldi? İsim değişikliğine gitti. Tanjant oldu. Tanjant 45. İki tane tanjant 45. Tanjant 45 neye eşittir? Tanjant 45 1'e eşittir. O zaman 2 kere 1 2. Bu da hangi seçenekte? Tabii ki A seçeneği bizim doğru cevabımız olacaktır. Devam edelim bir sonraki sorumuza, yani soru 3'e. Toplamının değerini istiyor. Biri sekant, biri kosekant. Ben bunları şöyle yazabilirim. 1 bölü S ile başlıyorsa C ile bitecek. 1 bölü cos 320 artı. C ile başlıyorsa S ile bitecek. 1 bölü sin 310. Bunlardan biri isim değiştirmesi gerekiyor. Çünkü birbiri cinsinden yazılmamış şu an. O zaman şöyle yapalım. Ben buna ne diyeyim? 320'ye 360 eksi 40 diyeyim. Bu şekilde yazabilirim. Evet.
Cos 320 4. bölge. 4. bölgede cos pozitiftir. O zaman işaret değişmez. 360'tan bir şey çıkarırsam isim de değişmez. Cos 40 oldu. Şu sin'i değiştirmem gerekiyor. O zaman 270 ile işlem yapalım. Yazıyorum. 1. Aradaki işaret kalsın şimdilik. Ya da artı diyeyim direkt. Tamam. Bölü. 270 artı 40 dersem evet 310'u elde ederim. 270'te yani 3pi bölü 2'de isim değişikliğine gider. Sin cos'a dönüşür. Ama şuna dikkat et. Sin 310 yani 4. bölgede sin negatiftir. Bundan dolayı eksi yazıyorum. Hemen şuraya eksi yazayım direkt. Şuraya eksi yazdım. Sin 40 oldu. İsim değişikliğine gitti. Cos 40 oldu. Sin 40'tan 1 bölü cos 40'tan 1 bölü cos 40 çıkardım. 0 oldu. Bu da hangi seçenekte? D seçeneğinde doğru cevabımız olacaktır. Ve kazanım 37'nin son sorusu. Yine bize bir denklem verilmiş, eşitini soruyor. Biz bunu nasıl yazabiliriz? Şimdi sin 160 nasıl yazabilirim? Şöyle yazabilirim. Sin 160 180 eksi 20 yani sin 20'ye eşittir. Sin 20'ye eşittir. Kosinüs 70 birinci bölgede değil mi? Ben bunu sinüse çevirirsem sin 20 olur. Topladım. Pay kısmı ne oldu? 2 tane sin 20 oldu. Bölü. Paydaya geliyorum. Paydaya geliyorum. Sin 70. Bak açı burada 20 ya. Bunu da 20'ye dönüştürelim. Ne olur? Cos 20 olur. Cos 20 artı 360'tan 40, 360'tan 20 çıkarırsam 340'ı elde ederim. Ve isim değişikliğine gitmez. Dördüncü bölgede cos pozitiftir. Cos 20 oldu. Burası ne oldu? 2 tane cos 20. 2 tane cos 20. İkiler sadeleşti. Sin 20 bölü cos 20. Sin bölü cos neye eşitti? Tanjant. Bu da ne eşit olur? Tanjant 20 olur. Hangi seçenekte? E seçeneğinde bizim doğru cevabımız olacaktır. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimiz yani kazanım 38'de görüşmek üzere.